Selam arkadaşlar. Zirve adamı zirvelerde. Bugün çok güzel yerdeyim arkadaşlar. Burası kale olarak geçiyor burası. Şu gördüğünüz kare oymalar burada, bu kalenin iç tarafında mezar odaları olduğunu söylüyor. Burası sunum yapılan alan. Şu tarafı da bir mezarlık alanıymış arkadaşlar. Hem kiliseler hem mezarlıklar var. Gördüğünüz gibi kare oymalar var burada. Biraz yorucu oldu, sıcaktı. Burada odalar olduğunu söylüyor. Şimdi geleceğiz. Bak şuradaki odalar.
Düşme ha.
Burada mezar. Zemin altı mezar bu. Yukarıdan inmeli, görüyorsun. Aşağı arkadaşlar. Görüyor musunuz mezar odasını? Kare adamlar öyle bir sistem kayayı oymuş ki. Dedim ya yüzeyde kare oymalar var diye arka tarafta. İşte burada mezarların olduğunu söylüyor. Geceleyin olsa düşsen bir yerini kırarsın ha. <laughs> Vallahi.
Gelsen yanlış görmesen.
Şurası o burası serinmiş de burayı hep kurcalamışlar. Ne aramışlar bu kalenin içinde? Adam gelmiş taşı kırmış. Bak sunaklara bak. Sunakları görüyor musunuz arkadaşlar? Burası sunum yerimiş arkadaşlar. İşte burada kilise burası aslında, biliyor musun? Burası ama şurayı da kırmışlar bak. Kayayı boşuna kesmiş, burayı kırmış. Şurayı kırmış. Bak şurada da sunum yerleri var gene. Burada da aynı zemin varmış. Aşağı dolmuş kilisenin içinde zemin altı oda.
Evet.
Burası üst taraf kayamaya göçer mi? Tehlikeli.
Yani tehlike, biraz dikkat etmek lazım.
Burası tüm orada görüyorsunuz mihrapların, odaların olduğunu, bir yaşam olmuş burada. Yani o şuna bak, dışarıda şey mi içmiş? Rus vodkası mı içmiş?
İçerler.
<laughs> Serin yer burası.
Aynen. Bak seleri görüyor musun?
Şöyle çekil bakalım. Şurası mesela,
Seleri görüyor musun?
görüyor musunuz arkadaşlar? Şeyin bu kilisenin içi, kilisenin içinde bir tane kuyu mezar varmış, aşağı inmeli. Şurada sunakları, bak sunaklar burada. Orayı da yeni kazılmış. Orası daha yeni herhalde. Geçen yıl kazılmış burası. İşlemeler varmış da biraz tarif olmuş burası.
Burada mucizelerini görüyorsunuz değil mi?
Evet. Burası arkadaşlar esas tarihine baktığımız zaman burası kale diyorlar burayı için. Çok yaşam olmuş. Burası aslında arkadaşlar Bizans. Bizans yaşamış burada. Görüyorsunuz. Yukarıda kilisenin içi orası.
Yukarıda bir şey yapmışlar. Bunu gördün mü?
Demir ip bağlama yeri var yani.
Evet.
Bir şey bağlıyorlarmış orada. Sekiler ama harika bir kilisemiş. Ya. Şöyle çıkalım.
Hep de oyu kaya oyulacak yerlere yapılmış. Görüyor musunuz? Bak.
Bir tane nasıl olmuş var.
Burada da mı yine kuyu mezar? Evet, dolmuş. Görüyorsunuz. Kuyu mezar arkadaşlar. Kaya oyulmuş. Kaya. Buranın da içi aynı sistem. Şu karşıda gene burada ön tarafta odaların olduğunu söylüyor. Tabi açılmamış odalar da bu bölgede çok da.
Bak şey nasıl vermiş gördün mü? Destek vermiş.
Arkadaşlar burada da iki tane odam var, mezar odası varmış. Sedirsiz. Burada satın işaretleri varmış. Buradan gelelim. Of, of, buralar var ya. Tarih kokuyor ya.
Ya işte ben böyle yerlere geldiğim zaman var ya, sanki onlar zamanında yaşamış gibi hissediyorum.
Şuraya bak ya. Çok kurcalanmışlar ama buralar görüyor musun? Şurada paramparça olmuş. Oda varmış. Burada da bir tane oda varmış.
O şu şeye bak, güzelliğe bak ya. Gerçekten var ya.
Şu odaya bak arkadaşlar.
Bak muazzam bir şey.
Harika bir yer ya. Bak burada da aynı dediğim gibi mezar odalarının olduğunu söylüyor. Şurada sunaklar. Yanda, girişlerde. Sistem yapma çok güzel, harika bir yer arkadaşlar. Kale burası şimdi arkadaşlar. Üstüne doğru çıkıyoruz. Yandan şöyle yan geçiyoruz. <clears throat> Bunun altından tünel 5 kilometre gittiği söyleniyor. Bunun içine de alt. Bu üstü. Bak şurada bir oda var. Arkadaşlar bak burada sunum yapılmış. Sunu çanağı mezar odası olduğunu söyler burada. Bak gördüğünüz gibi burada mezar odası olduğunu söyler.
Aynen sonuç olarak.
Gelelim. Burada da bir mezar odası var. Çok büyük. O ne lan, içeride yeşil bir şey var. Şu ne? Hı? Domuz momuz değil değil mi o?
Yok ya.
Hı? Taşmış mı lan?
Aynen taş.
Girelim mi?
Gelelim.
Bir şey yok değil mi içeride? Pis kokuyor ama. Gördünüz mü? Burayı bile parçalamışlar.
Muazzam ya.
Bak adam altında kalacakmış, görüyor musun?
Ya işte bu bilinçsizler yüzünden böyle çok yerler ölüme kadar gidiyor yani.
Direğe parçalamış. Bak. Bak arkadaşlar, sunaklar burada. Sunaklar burada. Bak görüyorsunuz, sunaklar burada. Şurada da bir odası varmış. Kuyu var yani, aşağı inilen kuyu.
Evet.
Aa, şurası da mesela bir odaymış. Adam gelmiş şurayı kırmış bak. Altında kalacak, görüyor musun? Kayayı yeni kırmış. Bak ne aramış burada, sütünü, ne güzel sütünü kırmış.
Allah Allah.
Lan onun içinde param var, beyinsiz, duyuyor musun beni? <laughs> Yapmasınlar ya, değil mi şimdi?
Ya tabii canım.
Yazık ya, tarihi yok ediyor.
Kendi hayatına risk atıyor.
Bunda para olmaz. Bak burada altta kalıp geberecekmiş. Bırak sen be biz.
Ya böyle tarihe çok zarar veriyorlar yani. Bak şu şeye bak, bir mihrap görüyor musun?
Bak arkadaşlar işlemelere bak.
Yani burada yani kaç tane oda varmış bakayım. 1, 2, 3, 4 tane burada şey varmış, oda varmış. Tamam, ikisi orada dese biri orada. Anladın mı? Demek ki ön tarafında da biri varmış. 4 tane.
Aynen.
Ama ıstası yüksek bir yermiş burası. Çık burası kokuyor ya.
Zaten şey burayı gösterdim mi?
Burayı gösterdim. Kapı girişi burası ya. Basit bunlar kaya mezarları ya. Bu kalenin üstünde şimdi arkadaşlar. Burada başka yoktu. Aşağı inecektik aslında biz. Arka taraftan mı inelim?
Fark etmez.
Üstü güneş var. Gel gel.
Bir tane V vermişler. Gel bak.
He? Ya bırak gel gel. Bak burada da kanal varmış. Görüyor musun? Kanal. Bak. Hani biz az önceki mezar var ya. Mezarın üstündeymiştik. Bak kanal verilmiş. Sunum. Akıntı nereye geliyor? Buradan aşağı geliyor. Gel şu aşağıda bir yer var. Orayı da görüntüleyelim. Çok güzel. <coughs> Ya burası büyük bir tapınak gibi yer. Kiliseler varmış. Burası hem kaleymiş. Mazisi buranın çok diyorlar da.
Oda mezarı var burada bir tane.
He?
Oda mezarı.
Var o da mezarlar. Daha çok açılmadık da var da biz geziyoruz şöyle bakalım ne var ne yok gel. Burada çok var ya. Baksana şurada mezarları görüyor musun? Vermiş bak kare oymalar. Bak şurada bir tane oda var. Görüyor musun? Şurada kare var. Altta oda. Nereye yapmış adam odayı görüyorsunuz arkadaşlar. Ha burada ne odalar var. Bak al kaya mezarına bak şurada bak. Mezar işaretleri orada. Al. Odaya bak. Tabi bunlar çok olmuş arkadaşlar. Dönem baksana şu içerideki odaya bakın. Nasıl yapılmış adam kay.
Sedir yok ya burada.
Şu kayaya bak.
Bizans.
Şu kayayı görüyor musun?
Hmm.
Nasıl sen bu kayayı böyle yaptın? İçeri bak, içeri içeri.
Oo.
İçeri güzel de. Şşş. Bir şey var mı ona bakayım.
Ya burada gene kazı yapmışlar.
Bura karanlık kaldı ama kameraya. Karanlık olma. Gördünüz mü? Bura ne lan? Burada kazı yapmışlar.
Evet.
Oo, tünel gidiyor. Bak tüneli buldum işte. Tut şurayı.
He.
Dedim ya 5 kilometre gidiyor bu tünel. Haritasında öyle diyorlar yani. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Tünel gidiyor.
Hmm. Kaç tüneli mi ki orası?
Bu kaçış tünelmiş. 5 kilometre gidiyormuş.
Evet.
Bu kalenin her yerinde bunun bağlantısı varmış buranın.
Yani burada bir örnek, her tünel bir hazine, define, mezar edecek diye bir örnek yok.
He.
Kaç tünel hazine.
Bak karşıyı kırmış gene biri, görüyor musun?
Maşallah, maşallah.
Maşallah maşallah.
Maşallah.
Şuraya bak, adamlar buradan iniyor. Aşağıdan kaçıyor.
Bu yeni açılmış bir tünel değil galiba, değil mi?
Çok eski o tünel ya.
Vay be.
En az 100 yılı geç.
Tünele bak.
Çok harika bir tünel ya.
Daha gidiyor içinden.
Görüyor musun arkadaşlar? Kayanın içi örülmüş bir sistem burası. Kayanın içi. Kayanın içinde oyma var, görüyorsunuz.
Bence kale zamanında korunmak için değil mi?
Tam sistem. Tabii.
Kaleden korunmak için.
Tabii.
Çünkü orada birkaç tünel yapmışlar. İlla ki orada bir çıkışı vardır. Doğru mu?
5 kilometre gidiyor. 5 kilometre. Burayı gelelim. Arkadaşlar burada da bir kare oyma var. Şurada görüyorsunuz. Altta bir oda var. Şimdi otların içine girmeyeceğim. Hayvan falan olur. Buralarda yılan da çok oluyor. Şu altta da güzel yerler var da. He? Of. Şurada kapı var. Kapıdan girelim. Tamam var ya. Bizim var ya, bunlar var ya. Her yeri kapatmışlar. Koyun kapatacağım diye. Burada bir oda var arkadaşlar bak. Görüyorsunuz. Burada da bir oda varmış. Şurası aynı sunaklar. Burada da bir oda. Bizans ama bu bölge.
Bence senesiz.
Dedim ya. Çift katlı oda bak, yukarı çıkıyor arkadaşlar orada. Görüyor musunuz? Kare oymalar orada yukarıda. Mezar odası değil ama burası. Yaşam yeri burası.
Bencil yaşamıyor değil mi? Sen
Burası yaşam yeri. Mezar odası değil. Oda yani. Çift katlı oda yukarı çıkıyor bak. Koca kafalıya bak nasıl kaçıyor. <laughs> Sesimi duyunca nasıl korkuyorum ya.
Aynen.
Koca kafalı deyince onu. <laughs> Az önceki yer burasıydı arkadaşlar bak. Gördünüz mü? Bura.
Ya ben böyle yerlere çok hastayım ya. Ne?
Şurayı da görüntüleyelim de arkadaşlar. Burada alan dediğim gibi ön taraf zemin altı odalarla dolu. Orada işaretleri çekmişler. Göstermiştim size. Harika bir tarih kokuyor arkadaşlar burası. Şu anda bir odalar var mıydı sanki? Bana öyle geliyordu. Bakayım hele şurayı. <clears throat> İlla kalenin olduğu yerde yani <laughs> mezar olacak diye bir şey yok. Bak dediğim gibi kalenin dış tarafında da görüyorsunuz odalar var. Çünkü kalenin tam tarafında işaretler var ya, o yüzden arkadaşlar. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Bak buradaki yeri de sonlandırayım. Şurayı da görüntüleyeyim size. Koca kafalıya bak nasıl kaçıyor. Bak karşıda odayı veren işaretler burada arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Takipte kalın.